Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Sasa Polyester hissemizle beraberiz. 45.98'de kapanış yapmış bulunmakta. Arkadaşlar 42'lerden ki hareketini görebiliyorsunuz zaten. Yüzdesi olarak bakmakta bakalım arkadaşlar şöyle destek aldığı noktadan tam %12.06, yani şuraları düşünürsek de arkadaşlar %8.77'lik bir yükseliş bulunmakta. Şimdi arkadaşlar bu yükselişin ufak bir kar realizasyonu yapma çabasında olduğunu görebiliyorsunuz. Hem buradaki yükselişin kar realizasyonu var, hem burada hem burada. Yani bu hissemiz arkadaşlar böyle soluklana soluklana hareketini yapmış. Bu noktada dikkat edeceğimiz destek noktamız 45.88 arkadaşlar. Zaten oraya çok yakınız. Daha da aşağılarda 44.62 ve 44.26 noktalar var arkadaşlar. Şuradaki boşluğu alma çabasına girerse de indikatörümüz şurada bir boşluk bulmuş arkadaşlar. 45.34'te önemli bir boşluğumuz var. Burayı da ara destek olarak bakabilirsiniz. Direnç olarak burada tabii bir şey çıkmıyor ama eski görünümlerine bakarsak şöyle bir saatlik grafikte falan en önemli direncimiz 47.20, daha da yukarıda arkadaşlar 49.16'lar var. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.